Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Kova Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Sevgili kovalar, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Biraz gözyaşımız var. Sevinç gözyaşı olsun inşallah diyelim. Her <laughs> zamanki gibi hemen başlayalım. Evet. Şimdi böyle birazcık fark etmişsindir. Biraz sıkıntımız var. Ama şimdi şöyle, evet etrafımızda biraz dedikoducu insanlar olabilir. İşte arkamızdan iş çeviren insanlar olabilir. Hatta bunlara böyle gerçekten o kadar böyle kurulmuşsun ki gerçekten böyle yüreğin kabarmış gibi görünüyor. Ama bence hani sadece onlara prim verme. Yani şimdi sen ne desen de yapacak bunu, tamam mı? O yüzden çok fazla prim vermeyeceksin, çok fazla sırrını vermeyeceksin bu. Hemen önünde aydınlık kapılar açılıyor. Gidecek olduğun kısa yol, kısalı uzunlu yolların çıkmış. Mesela hemen böyle ne zaman diyebilirim sana? Şimdi biz Nisan ayı gibi bir uzun yola gidecek olabilirsin. Şimdi bak, çok önemli, çok büyük bir değişim, dönüşüm sürecinin içerisine giriyorsun aslında. <clears throat> Şimdi aşk hayatın, şimdi böyle ikili ikili görüşmeler var. Bak bir, iki, üç, genelde hep sık görüştüğün bir insan olabilir. Bu senin hayatındaki insan olabilir. Şimdi böyle ikili ilişkilerde, beraberliklerde, aşk hayatında bir kere artık daha ciddi adımlar atma. Eğer hayatında sevdiğin, değer verdiğin, güzel giden bir ilişkin varsa bu ilişkinle alakalı daha ciddi adımlar atmaya başlayacaksınız gibi görünüyor. Ha ama sen toksik bir ilişkin içerisindesin ve bu ilişki seni yoruyor. İşte maalesef ki orada o bitebilir. Hani sen ne kadar desen de yok hayır bitmesin ben seviyorum ama toksik yani. Şimdi sen göremiyorsun belki ama e, sistem bunu görüyor ve senin zarar görmeni, acı çekmeni istemediği için kötü insanları senin hayatından gönderiyor. Evet, önümüzdeki günlerde birçok gerçekleri göreceksin. Birçok insanın, birçok durumun, olayın gerçek yüzlerini göreceksin. Ve burada diyor ki işte burada önemli kararlar alacaksın. Aslında çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak burada birbirine sarılmış iki kişi var. Ha senin hayatındaki insan iyi biridir, güzel bir birlikleriniz, güzel bir beraberliğiniz vardır. O zaman işte nişan, düğün gibi durumların içerisinde bulabilirsin kendini. Ama şöyle Nisan dedik ya, Mayıs, Haziran, altıncı ay ve sonrasında ya da şöyle diyebilirim altıncı aydan itibaren hemen böyle sağlık problemlerin varsa ya da böyle ne denir ona, metabolizman zayıfsa güçleniyor. Sağlık problemlerin varsa ve kendinde bazı sorunlar fark ediyorsan belki bunlarla ilgili gidip tahliller yaptıracaksın ve evet bir şey fark edeceksin ama bundan çok çabuk kurtulacaksın. Çünkü senin şifalanma zamanı. Hemen bir şey e, gördün diye kendini kahretmek yok. Üzerine gidilecek. Evet, şifalanıp iyileşeceksin. Maddi konularda, şimdi maddi konularda evet destekleneceksin. iki bin yirmi beşte biraz daha böyle nefes aldığını hissedeceksin maddi anlamda.
Evet. Hayatına güzel bir düzen getireceksin. Bak burada mesela bir boğa, boğanın üzerine çıkmışsın. Elinde kocaman bir balık var. İşte altıncı aydan sonra daha da rahatladığını hissedeceksin diyor. Maddi konularda çok destekleneceksin. Hayatını bir düzene oturtmaya başaracaksın. Ailevi konular, ailevi problemler varsa, mesela hane içerisinde sürekli bazı konularla ilgili tartışmalar, bazı konularla ilgili konuşmalar, bir araya gelmeler ama bir türlü sonuçlanamayan işler. Mesela burada çok kabarık saçlı bir bayan var. Bak elini kolunu böyle sallayarak bir şeyler anlatıyor. Bu senin akraban olabilir, eşinin akrabası olabilir. Bazı konularda ön plana çıkmaya çalıştığını fark edebilirsin. Şimdi burada mesela burada bir aile görünüyor, tamam mı? İşte anne, çocuklar, işte ne bileyim gelinler falan burada hep birlikte oturmuş bazı konularda kararlar verilmeye çalışıyor ama burada böyle birazcık dominant olan, biraz topluca birisi, biraz dominant olan birisi böyle ortaya çıkmış. İşte böyle herkesi susturmaya çalışıyor gibi görünüyor. Burada problemler yaşanabilir. Buraya dikkat edin. Evet, ailevi konularda problemler. Yalnız şunu söyleyebilirim size. <clears throat> Şimdi maddi anlamlarda rahatlayacaksınız ya. Sakın bence borç falan vermeyin. Borç vermeyin. Borç almayın. Çünkü zaten güzel süreçlere giriyorsunuz. Borç verirseniz de geri alamazsınız, ben size söyleyeyim. Seyahatler, önümüzdeki günlerde yollar, yolculuklar ve çok ani gündemler, ani, ani gelişecek olan durumlar olacak. Bunlara çok açık olacaksınız. Evet, para konusunda çok rahatlama, iş konusunda birazcık dalgalanmalar var. Şimdi böyle iş hayatında aslında başarılı, güzel ilerliyorsunuz, başarılısınız da. Ama şimdi şöyle ki bazı dedikoducu insanlar çıkabilir. Bunlar sizin işte ayak kaydırmaya çalışan, işte ne bileyim sizin böyle güzel gidişatınızı kıskanan, ayağınızı kaydırmaya çalışan, aynı birlikte çalıştığınız insanlar olabilir. Bunlara dikkat edin. Ve bunlar başkaları gibi akılsız da olmayabilir. Gerçekten çok akıllı da ilerleyebilirler. Burada çok dikkat. Hayatınızda çok radikal kararlar vereceksiniz. Mesela hep birileriyle hep birileriyle iletişim halindesiniz. Hep burada e, kendi kader yolunuzu çizmeye çalışıyorsunuz. Burada anlatılanlardan, konuşan, konuşulanlardan bazı kendinize yol planları çıkartıyorsunuz gibi. Şimdi <clears throat> eğer siz mutlu hissetmediğiniz bir şeyin içindeyseniz, iş olabilir, aşk olabilir, hayatınızın genel anlamı olabilir. Burada olmayacaksınız artık. Evet, çok şanslı olacaksınız. Olmayan, yürümeyen işleriniz yürümeye başlıyor. Dediğim gibi çok radikal kararlar alacaksınız ve bu aldığınız radikal kararlar doğrultusunda ilerleyeceksiniz. Bir kere ruhsal farkındalığınız artıyor. Sezgileriniz inanılmaz güçlü ama bu arada mide problemlerine dikkat edin. Sağlık konularında kendinizi ihmal etmeyin. Böyle mide sorunları biraz yaşayabilirsiniz gibi görünüyor. Önümüzdeki günlerde dediğim gibi daha şanslı, daha güzel, daha aydınlık süreçlerin içerisinde olacaksınız. Daha güzel gelişmeler olmaya başlıyor.
Yalnız dediğim gibi bazı dedikoducu insanlara dikkat edeceğiz. Çünkü bizimle uğraşan, dedikodumuzu yapan, arkamızdan iş çeviren birileri olabilir. Burada evet biraz sıkıntımız var ama peş peşe göz aydınlıklarımız olmaya başlıyor. Mesela şurada kocaman bir şey gibi, kocaman bir elma gibi bir şey çıkmış. Demek e, bir güzel fırsat yakalayacaksın. Evet, şimdi bazı dedikoducu insanlarla uğraşabilirsin. Burada dikkatli ol. Ama e, çok daha böyle dengeli ilerleyeceğin, çok böyle güzel planlar yapıp planlar doğrultusunda ilerleyeceğin bir dönemin içerisine giriyorsun. İşte kariyerde dediğim gibi ayağını kaydırmaya çalışanlara, seni sıkıntıya düşürmek isteyenlere dikkat et. Gelecek planlarında çok güzel gelecek planları yapıyorsun. İşte bunu böyle yapacağım, şunu şöyle yapacağım fakat burada hatta birisiyle bak çok net belirgin değil. Ama burada el ele tutuşmuşsunuz. İkinizin de balık gibi kuyruğu var. Demek ki bu maddiyatla alakalı bir e, ne denir? Maddiyatla alakalı bir birleşme, tamam mı? Burada diyor ki çok güzel bir fırsat yakalayacaksınız ikiniz. Fakat gizli tutun. Kimseye söyleme. Sanki karşındaki bir bayan gibi. Bir bayanla bir ortak işe başlamak gibi bir durumunuz olabilir. Bir ortaklık kurmak. Mesela bak burada minik bir at var. Sanki böyle bir muradınıza ereceksiniz. Gelecek olan güzel haberleriniz var. Bu haberleri inşallah çok olumlu güzel şekilde değerlendireceksiniz. Dediğim gibi mide problemlerine dikkat edin. Bunun dışında güzel haberleriniz geliyor. Adağınız varsa adağınız oluyor. Hanenizde güzel bir ay doğmuş ve önünüzde çok aydınlık, çok güzel bir kapı açılıyor. Hadi bakalım. Bir de kartlarımıza bakalım. Onlar bize ne diyecekler? Şimdi biliyorum bazılarınız hiç sevmiyorsunuz bu kart olayını ama şimdi hani biz kolektife bakıyoruz ya, kimisi de çok seviyor, kimisi de sevmiş yani. Diyeceksin ki belki de yani doğru bile çıkmıyor ama işte sevenler için yapıyoruz. Evet, iş para konularıyla ilgili önümüzdeki günlerde güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi kendini çok duygusal, yani duygusal olarak yorulmuş hissedebilirsin. Şimdi bazı kararlar alma aşamasına gelmişsindir ama burada aldığın kararlar seni bazı risklerin içerisine sokabilir. Dikkatli ol. Sosyal çevrenle ilgili, sosyal çevrende bazı insanlarla ortak bir noktada buluşamadığını fark edeceksin. Ve birçok insanı hayatından göndereceksin. Bu neden önemli olacak? Çünkü senin artık yeni bir hayat düzenine geçmen gerekiyor. Senin gireceğin bu hayat düzeninde artık seni olumsuz etkileyecek, sana yaramayacak, faydası dokunmayacak hiçbir insan olmayacak diyor. Evet, bir kere maneviyatın yükseliyor, inançların daha kuvvetleniyor gibi görünüyor. Aşk konularıyla ilgili, hayatındaki insanla ilgili kendini daha güvende <clears throat> hissedeceğin süreçlerdesin. <clears throat> Sezgilerin inanılmaz yükselmiş. Şimdi bir takım mücadeleler içerisindeysen ve artık bu mücadelelerin içerisinde bulunmak istemiyorsan diyor ki sana işte burada da karar aşamasına gelmiş olabilirsin. Diyeceksin ki ya hep ya hiç. Fakat diyor sana orada Hani sıkıntılı durumlarla ilgili çözüm yolları gelecek. Önemli ayrıntılara odaklan, oraya dikkat et. Bir yenilenme döneminin içerisine giriyorsun. Tabii ki burada gizli düşmanların olacak ve gizli düşmanlarınla sürekli iletişim halindesin. Dikkat et, en yakınların olabilir. Evet, şimdi bazı adalet konularıyla ilgili birazcık kaotik süreçlerden geçiyor olabilirsin. İlişkinde ve ortaklıklarında dengeye geleceksin. Diyor ki sana planlı ol, plan yap, planlı ilerle. Hırslanmışsın, hane içerisinde de zorlanıyorsun, hırslanmışsın, bazı huzursuzluklar var. Ama artık yani bunların en sonunda olabilirsin. Bir kere burada diyor ki artık diyor hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Bir özgürleşme sürecinin içerisine girmişsin ve burada kendini artık daha güçlü ifade edecek, daha güzel ifade edeceksin ve gerçekten güçlenerek ilerleyeceksin. Çünkü güzel bir sürecin içerisine girmişsin diyor. Canlar, sevgili kovalar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ama çok güzel bir sürece giriyorsunuz. Ee, bunu da bilin. Maddi anlamda, aşk anlamında çok güzel süreçlerin içerisine giriyorsunuz inşallah. Kendinize çok ama çok iyi bakın canlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.